Başından bu yana uluslararası bir standardı gözettiğimizin ve mavi bayrağı sürekli gönderde tuttuğumuzun bir göstergesi olarak bugün de bayrağımızı göndere çekmiş bulunmaktayız. Antalya'mıza hayırlı olsun.
İstanbul'dan geliyorum. Her sene mümkün oldukça, fırsat buldukça gelmeye çalışıyoruz. Plajı temiz, mavi bayraklı olması zaten ona dikkat ediyoruz. Her yerde çöp kutuları var. İnsanlar pisliklerini bırakmıyor. Şurada görüyorsunuz siz de. yüz metre arayla çöp kutusu var her yerde. Belediyenin hizmeti güzel. Biz memnunuz şahsen. Başkana da teşekkür ederiz hizmetlerinden dolayı.
İlk defa buraya geldim. Gerçekten çok beğendim. Hem aile ortamı hem gençlerin gelebileceği bir yer. Aile bir tarafta piknik yaparken çocuklar burada denize girebilir. Temizlik olarak da çok güzel. Bence herkesin buraya gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Bizler bugüne kadar olduğu gibi üzerimize düşeni yapıp bundan sonra da bütün sıkıntılara rağmen Sarısu plajında özellikle Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Muhittin Böcek Başkanımızın da desteğiyle ve direnciyle Sarısu plajını bundan daha öteye götürecek, halkın kullanımında kalmasını sağlayacak, sosyal belediyecilik anlayışını sürekli kılacak bir çalışmayı hep birlikte yürüteceğiz. Plajlarımızın, denizimizin, doğamızın, çevremizin sürdürülebilir bir anlayışla korunarak ve bu güzel koylarımızın, plajlarımızın halkın kullanımında kalmasını sağlayıp burada ticari bir mantıktan öteye tamamen plajlarımız halkındır, halkın kalmalıdır.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.